Ertuğrul'un Alpleri. Sizi böyle her daim vazife başında gördükçe aklıma gemiler yakan Tarık bin Ziyad geliyor. Bilir misiniz onun hikayesini?
Biliriz. Desek yalan olur, bilmezlik desek ayıp olur. İsmini duymuşluğumuz vardır, malumatımız o kadardır.
Tarık bin Ziyad, İslam'ın aslan yürekli yiğidi. Benim memleketim olan Endülüs'ün fatihi. Tarihte memleketler, devletler fetheden birçok serdar çıkmıştır. Lakin Tarık bin Ziyad'ın yeri bir başkadır, başka. O Endülüs'e adalet götürmek için yola çıktığı vakit Akdeniz'in mavi suları yeni bir destan yazılacağının farkında değildi. Elindeki kuvvetlerle Endülüs kıyısına vardığı vakit askerinin karşısına çıktı. Ve onlara öyle bir haykırdı ki onun nidası sayesinde Endülüs'te yeni bir altın çağ yaşanacaktı.
Ha, bu büyük Alperen ne söylemiştir aziz şeyhim ki yeni bir çağ yaşanmıştır.
Karşısında derya gibi birçok düşmanın olduğunu gören asker, memleketlerine geri dönmek istemişlerdir. Onun üzerine o büyük komutan gemileri yaktırdı. Akdeniz'in suları onun gemilerinin ateşiyle ısındı. Artık memleketlerine geri dönecek bir vasıtaları kalmamıştı. Endülüs ya fetholunacak ya da hepsi şehit. Ve ordusuna şöyle seslendi o büyük komutan. Arkanızda düşman gibi deniz, önünüzde deniz gibi düşman. Nereye kaçacaksınız? Sadakat ve sabırdan başka bir çareniz yoktur. Ya pusatlarınız derya kadar düşmana diz çöktürür ya da deryalar sizin kanınızla sulanır.
Onun Allah'ına kurban. Allah'ına kurban onun.
<laughs> Eyvallah. Eğer davanız uğruna gemileri yakarsanız, Endülüs'ü fetheder, altın çağı başlatırsınız.
Rabbim inşallah o günleri gösterir bize.
O zaman bu topraklar da Endülüs gibi bahar yaşar.
Eğer gemileri yakmayı başarırsanız, bu topraklarda çok altın çağlar yaşanacak. İnşallah.